Selam millet, BOZOKONE'dan yeni kısa bir videoya hoş geldiniz. Şu anda ekranda da görmüş olduğunuz üzere ekrandaki metni hep beraber ilk öncelikle bir okuyalım. on iki Kasım Cumartesi günü on sekiz elli yedide ülke genelinde tatbikat yapılacak. Radyo ve televizyonlarda anonslar yapılacak. Telefonlara özel bildiri gönderilecek. Burada araya giriyorum. Daha önce çoğu yerde, çoğu ilde, çoğu vatandaşın cep telefonu ötmüştü. Doğal afetle alakalı bir bildirim gelmişti AFAD'dan. Aynı o şekilde bildirim gelecek. Panik yapmayalım, çevremizi bilgilendirelim. Bu arada iki Kasım Çarşamba değil, bu konuyla ilgili bir kargaşa yaşandı. Düzeltilmiş, on iki Kasım Cumartesi günü olacakmış arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde panik yapmayın. Bir tatbikat, yani afet olası bir şeyle alakalı bir tatbikat durumu gerçekleştirilecek ülkecek. Özellikle yaşlı bireyleri, anneleri, babaları ve küçük çocukları falan bilgilendirin arkadaşlar. Bu videoyu olabildiğince yayın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.